Aynur, bizi tebrik etmek için acele ediyorum. Çünkü bugün özel bir bölümümüz var.
Really?
Neden ki?
Why? Is it an anniversary?
Bugün özel bir gün mü? Hayır, ama programın tarihinde önemli bir an. Çünkü biri hariç her kıtadan çok sayıda konuğumuz vardı.
Yes, right. We've had guests from Australia, South and North America, and Eurasia.
Gerçekten mi? Avustralya'dan, Güney ve Kuzey Amerika'dan, Avrasya'dan misafirlerimiz vardı. Evet.
And today we finally get to explore Africa.
Bugün Afrika'dan gelen bir misafirle konuşacak kadar şanslıyız.
Wow, that's right. And our guest today is the ambassador of the Kingdom of Morocco to Kazakhstan, Mohamed Rashid Maaninu.
Bugünkü konuğumuz Fas Krallığı'nın Kazakistan Büyükelçisi Muhammed Raşid Maaninu.
Hello, Mister Maaninu.
Merhaba Bay Maaninu.
Hello. Welcome to our show.
Hoş geldiniz.
Mister Ambassador, thank you very much for sharing your time with us today.
Sayın Büyükelçim, bugünkü programımıza gelmeye zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.
So before we start uh, going forward, um, tell us please more about what we are going to cook today.
Hazırlama işlemine başlamadan önce lütfen bize ne tür bir yemek olacağını anlatabilir misiniz?
So today we're gonna cook, cook a, a couscous, which is the national dish that we eat uh, every Friday.
Bugün kuskus yemeği yapacağız. Fas'ta her cuma yediğimiz geleneksel bir yemektir.
Uh, it's something very popular uh, in Morocco. Why specifically Friday?
Neden cuma günleri yapılıyor?
Uh, it's a dish that we eat uh, in family, and after the pray of uh, Friday, uh, everybody go back to his home with his uh, family, with kids, with uh, uncles, with
Geleneksel olarak yemeği cuma namazından sonra yeriz. Bütün aile evde toplanır. Amcalar, teyzeler, çocuklar, büyük anne ve büyük babalar birlikte vakit geçirmek ve kuskus yemek için
Yeah.
aunties, with everybody around this national dish.
bir araya gelirler. Hangi malzemelere ihtiyaç var?
Tell us about ingredients.
Beef, we have a semoula couscous, carrots, zucchini, navot, cabbage, uh, chickpea, uh, onion, tomato.
Dana fileto, kuskus, havuç, kabak, şalgam, lahana, kabak, nohut, soğan, domates. Tüm malzemeleri Kazakistan'daki herhangi bir tezgahta
Yes.
So this is something that uh, we find easily in all uh, Kazakh
kolaylıkla bulabilirsiniz. Evet, kesinlikle
All the
markets.
ürünleri burada her yerde
Yes,
markets, all over the
satın
exactly.
world.
And some spices.
alabilirsiniz. Peki ya baharatlar?
Uh, and spices, uh, salt, pepper, curcuma, skinjbir, which is uh, like kind of uh, ginger uh, local.
Tuz, karabiber, zerdeçal, et suyunda kullandığımız yerli zencefil ve kimyon.
Mm.
And this is for uh, like a bouillon, it's uh, like uh, to have better taste, and curcuma.
Ah, yes.
So we will start with the oil.
Zeytinyağıyla başlayacağız.
So please tell us, uh, what should we know about Moroccan cuisine?
Lütfen bize Fas mutfağı hakkında bilmemiz gerekenleri anlatır mısınız? Evet, bilmek çok ilginç
Yes, we're very interested.
Morocco is an agricultural country, so we produce a lot of vegetables.
olurdu. Fas'ın gelişmiş bir tarımı var.
Uh, Morocco is the first provider of uh, fresh vegetables and uh, fresh fruit to Europe.
Çok fazla sebze ve meyve yetiştiriyoruz ve ihraç ediyoruz.
So we are big exporter of vegetables.
Bu nedenle ülkemiz Avrupa'nın en büyük sebze ve meyve tedarikçisidir.
And uh, each region has its own different vegetables.
Fas'ın her bölgesi farklı sebzelerde uzmanlaşmıştır ve bunların çoğu
There is a lot of vegetables that I don't find in uh, Kazakhstan.
Mm.
Kazakistan'da bulunmamaktadır.
But uh, in Morocco, we have uh, this big uh, uh, chance to have uh, good weather all the year.
Fas'ta hava koşulları pek çok ürünün yetiştirilmesine çok uygun. Tüm yıl boyunca sıcak ve hava soğuduğunda bile artı on dereceden aşağı olmuyor.
When it's very cold in Morocco, it's plus ten. We do it's plus ten with coats.
Ceketle gezebiliyoruz.
Oh, yes.
Evet, artı on derece hiç de soğuk değil.
Imagine when I come here and uh, it was uh, minus two thousand, it was really uh, something, uh,
Evet, buradaki kışa nasıl tepki verdiğimi hayal edin.
Exactly.
yes.
Çok soğuk, şok oldum.
How long have you been here in Astana?
Ne zamandır Astana'da yaşıyorsunuz?
I came here the first January twenty twenty-two.
Buraya bir Ocak iki bin yirmi ikide geldim ve elçilik hizmeti genellikle dört beş yıl sürüyor.
The mission usually is between four and five years.
So you are like a
Görevin yarısı bitmiş.
I am in a half, exactly.
Evet, Kazakistan'a büyükelçi olarak atanmanıza tepkiniz ne olmuştu?
What was your impression when you found out that you are appointed as an ambassador to Kazakhstan?
Kralımız tarafından böyle bir göreve atanmak benim için büyük bir onurdu.
Uh, it was a big uh, honor to be appointed by His Majesty the King as ambassador uh, to a country.
Ete bakar mısınız? Tavaya su eklemeden önce kızartmamız gerekiyor.
Just want to give a nice color to the meat before uh, putting uh, the water.
Mm-hmm.
Uh, you know, dear Ambassador, one of your colleagues, also an ambassador, said to us that you are a former chef, actually.
Sayın Büyükelçim, meslektaşınızdan bir zamanlar şef olarak çalıştığınızı duydum. Bize bu konuda daha fazla bilgi verebilir misiniz?
Oh,
So tell us
Öyle mi? Ne
wow.
about
Is it true?
kadar ilginç.
your past. <laughs>
We, we cannot keep secrets.
Burada sır saklamak tehlikelidir.
Dangerous.
Yeah.
Yes.
So in fact, I did the cooking school of Toulouse after my baccalaureate in, uh, in, in, uh, in Morocco.
Aslında lisans eğitimimi tamamladıktan sonra Toulouse'de aşçılık okuluna gittim.
I went to France and I did the cooking school.
Aynı zamanda işletme ve otel yönetimi programında ilk yüksek lisansımı orada aldım.
In the same time, I did my first uh, Master Business Administration in hotel management.
Program kapsamında bir restoran otelinin mutfağında, diğer tüm departmanlarda ve atölyelerde neler olup bittiğini öğrenmek gerekiyordu.
So part of the curriculum was to know what's happening in a kitchen.
Bir otel yöneticisinin sadece plan ve rakamlardan değil, aynı zamanda otelin tamamının çalışmalarından ve sunduğu tüm hizmetlerden de haberdar olması önemlidir.
If you want to be a general manager of a hotel one day, you need to know what's happening exactly in all the hotel, not only, uh, not only figures.
And how did you end up in uh, diplomacy?
Diplomasi alanına nasıl yöneldiniz?
Diplomacy, uh, in fact, I was fed up with uh, working in uh, tourism.
Aslında turizm sektöründe çalışmaktan yoruldum ve bir finans programına kaydolarak kariyer değiştirmeye karar verdim.
Mm-hmm. So I did my second degree, uh, another M B A in finance uh, at the um, International School of Finance uh, of Morocco with the, the University of uh, Georgetown University.
Böylece Fas Uluslararası Finans Üniversitesi'nde Georgetown Üniversitesi işbirliğiyle verilen finans alanında ikinci yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Daha sonra finans alanında kariyer yapmaya başladım ve fırsat bulunca Fas Dışişleri Bakanlığı ekibine katıldım.
Mm. And I started working, in fact, in, uh, finance. And then I had the opportunity to join the team. They asked me that if I can join the team because Moroccan uh, Ministry of Foreign Affairs.
Kusura bakmayın, sözünüzü böldüm.
Starting to
No, it's okay.
Isıyı biraz kısayım. Önemli değil.
With the, just to have nice color.
sorry for interrupting you, but yes. Um,
So uh, it was another opportunity for me to change from uh, finance.
Genel olarak faaliyet alanını değiştirmek için başka bir fırsat ortaya çıktı ve finanstan başka bir şey yapmak için ayrıldım.
And after that, I said, okay, let's change and do something else.
Hayatta her zaman durumu değiştirmeye çalışırım.
I'm like this. When I get bored somewhere, I change.
Bir şeyden sıkılırsam aynı şeyi yapmaya devam etmek istemem.
I don't want to stay to do the same thing all my life.
Yeah, so you went very, you know, completely different um, kind of sphere of, of activities.
Faaliyet alanınızdaki pek çok dönüş ve değişiklik nedeniyle yolunuz gerçekten de çok dinamikmiş. İlginç.
Very
And now, what
Şimdi
interesting.
does it mean for you to be an ambassador?
mesleğinizi nasıl seviyorsunuz? Büyükelçi olmak sizin için ne ifade ediyor?
In fact, because the relationship with Kazakhstan is very good.
Her şeyini seviyorum. Fas ile Kazakistan arasındaki ilişkiler çok güçlü ve dostanedir.
We have very good, excellent relations.
Mesleki geçmişim nedeniyle özellikle önem verdiğim turizm sektöründeki sorunların çözümü için yoğun çaba harcadık.
And uh, we've been working on many files that are very uh, important to, to my eyes as someone coming from tourism. First is that there will be no more visa for Kazakh people to Morocco.
Öncelikle artık Kazakistan vatandaşlarının Fas'a giriş için vizeye ihtiyacı yok.
Countries agreed on that, on that agreement.
Devletlerimiz bu konuda anlaşmaya vardı. Artık resmi olarak onaylanacak.
Now it's uh, in the stage of uh, ratifying this uh, decision.
Bildiğim kadarıyla turizm Fas ekonomisinde lider bir rol oynuyor ve ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık yüzde yedisini
Correct me if I'm, if I'm wrong, uh, tourism plays like a significant role in the economy of Morocco.
Yes, I think so.
oluşturuyor.
I think
Probably seven percent of G D P.
Doğru mu? Evet, kesinlikle.
Yes, more, uh, seven percent of G
Yeah?
Hatta yüzde yediden fazla.
D P is tourism.
iki bin yirmi üç yılında turist akışı çoğunluğu Avrupalılar olmak üzere on altı milyon kişiye ulaştı.
Last year we received sixteen million tourists, mainly from Europe. And this year we are targeting to have seventeen million.
iki bin yirmi dört yılında ise on yedi milyon turist gelecek.
We are doing uh, a lot of investments in infrastructures, but not only, but also in uh, hotels and uh, tourism industry.
Şehirlerin altyapısına ve tabii ki turizm sektörüne, otellerin geliştirilmesine çok yatırım yapıyoruz.
We can add
yes.
Şimdi soğanı tavaya koyalım.
the onion.
Okay, now this is the part of the onion.
Eti soğan ve baharatlarla birlikte kızartalım, değil mi?
Okay.
Malzemeleri bir profesyonel gibi karıştırıyorsunuz.
Yeah, but I lost one.
Deniyorum ama bu süreçte bir parçayı düşürdüm.
It's okay.
In front of the camera, you need to do some, uh, some mistakes.
Önemli değil. Ayrıca hataları kamera önünde de göstermemiz gerekiyor.
I must admit, your job uh, as a diplomat, being a diplomat, it was always something fascinating to me.
Sayın Büyükelçim, itiraf etmeliyim ki diplomat olarak çalışmak her zaman ilgimi çekmiştir ve düşüncelerinizi bilmek ilginç olurdu.
And uh, I would be glad if you could share with us your thoughts. What is the hardest part of your job?
Sizce işin en zor yanı nedir?
Maybe it's being like abroad, far away from home.
Belki de vatan hasreti, aile özlemi.
Yes, this is the uh, personal, uh, the personal feelings that you are away.
Kuşkusuz işin zorluğu aileden uzakta yaşamak, annenizi ve çocuklarınızı görememek.
You don't see your mother, you don't see your kids. I see them twice a year.
Çocuklarımı yılda iki kez, annemi ise bir kez görüyorum.
Uh, my mother, my mom once a year.
Çok zor.
Well, this is very, uh, very difficult. So now we will start having some water.
Şimdi su eklememiz gerekiyor.
So now we will add the, the spices.
Baharatları da.
Let us talk about a little about trade cooperation.
Size ticari ilişkiler hakkında soru sorayım.
How often do you see uh, Moroccan uh, products here on the shelves or our stores?
Kazakistan mağazalarının raflarında Fas ürünlerini ne sıklıkla görüyorsunuz?
So I was very surprised when I came here.
Buraya geldiğimde büyük Kazak süpermarketlerinden birinde Fas mandalinalarını görünce çok şaşırdım.
I was in uh, one uh, big uh, chain, I don't say any brand, and I found Moroccan uh, oranges. But I think there is a lot uh, to be to be achieved uh, yet, because we are a producer of lot of, uh, like for example, for fish, we are first producer of octopus.
Özellikle Fas'ın deniz ürünleri gibi çeşitli ürünler sunabildiğinden bu konuda çabalayacak yerlerimiz olduğunu düşünüyorum. Biz önde gelen ahtapot üreticileriyiz.
Oh, wow.
Uh, so we sell this fish
It's very
Bizim için
everywhere,
extravagant.
Yes.
çok sıra dışı bir ürün.
yeah, everywhere in uh, Japan, wherever.
Ahtapotları dünyanın her yerine ihraç ediyoruz.
Yeah.
Ancak burada balık ve deniz ürünleri fark ettiğim kadarıyla halk arasında pek popüler
And here, uh, people don't eat too much fish.
Yeah, nomadic heritage, we're like meat lovers.
değil. Evet, konargöçer açısından öndeyiz. Eti tercih ediyoruz.
Fish is like a little bit extravagant for us.
Balıkları daha az yiyoruz ve diğer deniz ürünleri bizim için önemli sayılmaz.
I mean, we are not that sea. Maybe Western
In central
Biz buna alışkın değiliz.
Kazakhstan, Central
region,
Özellikle Kazakistan'ın merkezinde popüler değil.
Kazakhstan, yeah, maybe Western Kazakhstan, they have Caspian Sea, they have
Evet, ama Kazakistan'ın batısında balık daha popüler.
So now we will add the tomato because it needs
Hazar Denizi var.
tomatoes.
it needs to be like a cream uh, inside, so it needs a little bit of time.
Domatesleri tavaya koyuyoruz. İyice pişmesi ve tamamen yumuşamaları gerekiyor. Biraz zaman alıyor. Fas'ın başlıca turistik yerleri hangileri?
What are the main touristic destinations in Morocco?
M- Marrakesh is the main destination.
Marrakesh.
Yes, I guess so.
En popüler yer Marrakeş'tir.
It's well known, uh, and now you have all these uh, international flights coming.
Artık bu şehre çok sayıda uluslararası uçuş var.
Like uh, you can fly from Europe if you buy your tickets like two, three months in advance.
Avrupa'dan birkaç ay önceden bilet alırsanız sadece otuz beş kırk euroya Marrakeş'e uçabiliyorsunuz.
You can have flight at forty euro, thirty-five
Ne
Oh, wow.
euro.
It's very affordable.
harika fiyatlar.
So the taxi to take you to airport will cost you more than the airline ticket in Morocco.
Hava alanına taksi bile Fas biletinden daha pahalı olabilir.
Exactly.
So now we add the vegetables to have uh, to cook, because you see that the meat is,
Gördüğünüz gibi etler pişmeye devam ederken kalan sebzeleri yavaş yavaş ekliyorum. Harika, Sayın Büyükelçim, Kazakistan ile Fas arasındaki turizm ilişkilerini geliştirmek için hükümet düzeyinde ne gibi önlemler
Do you work with our government to promote uh, Kazakhstan for citizens of Morocco?
Yes, the first step is to open this uh, free visa regime.
alındığını bize anlatır mısınız? Elbette ilk adım iki yıldır müzakereler sırasında iki yıldır gerçekleştirmeye çalıştığımız vizesiz rejimin kurulmasıdır.
So this was a two-year, uh, I will not say battle, but hard negotiation between the two Because each one have uh,
Yeah.
Herkesin dikkate almak istediği ayrıntılar var.
his detail and this detail and this detail and this detail. Thanks God, the fifth of September, Kazakhstan adopted this agreement.
Bu yüzden müzakereler uzamıştı. Ama sonunda anlaşmaya vardık ve artık Kazakistanlılar Fas'a vizesiz gelebilecek.
Uh, from our part, it's still at the parliament uh, offices to be adopted by the, by the parliament.
Bana göre Fas'a büyük ilgi gösteriyorlar.
And as soon as it will be on the official document adopted, then it will be free visa.
Çünkü Kazakistanlılar seyahat etmeyi, yeni şeyler öğrenmeyi seviyorlar.
And I feel that there is a big interest to visit to the country.
Konuştuğum herkes Dubai, Şarm El Şeyh, Türkiye gibi popüler tatil yerlerin artık ilgi çekmediğini ve kendileri için yeni bir şeyler keşfetmek istediklerini söylüyor.
Kazakh people are very curious people. They want to travel. They want to know. And everybody I was talking to, ah, we are fed up with Dubai, we are fed up with Sharm el-Sheikh, we are fed up with Turkey, we want to visit something else.
Evet, yeni yerler keşfetmek isteriz.
So,
Ayrıca Faslarla ne kadar çok ortak noktamız var değil mi? Benzer geleneklerimiz, aynı dindeyiz. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum.
And uh, living here in, in the center of uh, Kazakhstan, in, in Kazakh capital, have you have you tried something from our uh, national cuisine?
Burada kaldığınız süre boyunca herhangi bir Kazak geleneksel yemeğini denediniz mi? Geleneksel Kazak yemeklerini beğendiniz mi?
Have you
Yeah.
En çok neyi beğendiniz?
yes, of course, I, I tried the bishbarmak.
What did you like the most?
Kesinlikle Kazak etini beğendim.
Uh, I was in uh, Aktau, I tried the fish barmak.
Aktau'dayken Kazak etini balıkla denemiştim. Balıkla bile denemeyi başardınız.
Yes.
Harika.
Uh, I like your little dumpling that are very, very nice.
Pelmen ve hamur toplarını severim.
And you have uh, like little balls of, uh, I don't know what the name.
Adını unuttum. Bağırsaklar. Evet, bağırsak olmalı. Fas'ta da tamamen aynı atıştırmalık var.
Baursak, and this is exactly what we have in Morocco also.
Ayrıca yuvarlaktır.
We have it the same, round with a hole in the middle.
Ancak yalnızca ortasında bir delik vardır. Tadı tamamen aynı.
So it's exactly the same. So I feel, I feel
Burada kendimi evimde hissediyorum.
Like a donut.
Like a donut, yes.
Ponçik şeklinde mi görünüyorlar? Evet, onun gibi.
Yeah, yeah.
Tamam, kişnişi ekledik ve şimdi kuskus için sosun bir kısmını buradan alacağız.
So now we will take some uh, juice for, uh, for the couscous.
Kuskus ekleyelim.
Okay, we put the couscous inside.
Makarna gibi hazırlanması da kolaydır.
Couscous is like pasta. Then we will add the cabbage.
Nohutları koyduk. Şimdi lahanayı ekleyeceğiz.
It's cut a little bit big, but anyway, it will work like this.
Bu şekilde. Aynen böyle mi?
Like the whole part,
Lahanayı doğramadan mı?
Yes, the whole part, we don't cut it.
Evet, doğramıyoruz.
And do you cook usually?
Her şeyi o kadar ustalıkla yapıyorsunuz ki aşçılık okulunda okumak varlığını hissettiriyor.
Uh, is it your hobby? You have been experiencing it, previous experience, or you don't have time for it?
Ne sıklıkla yemek yaparsınız?
I, no, no, I have time.
Oldukça sık yaparım.
Uh, you know, when you receive friend, the best, uh, the best uh, dinners are always in the kitchen.
Arkadaşları, diğer elçileri gördüğünüzde en güzel akşamlar mutfakta ev yapımı
Oh, wow.
So we cook uh, with other ambassadors uh, that are friends.
yemeklerin olduğu zamandır. Bir araya geliyoruz, birlikte yemek hazırlıyoruz.
We come, we cook, we talk, we
Mm. Yes,
Sohbet ediyoruz.
like, like exactly,
something like we are doing
Tam olarak şu anda
exactly.
right now. Yes,
yaptığımız gibi.
The only difference, there is
exactly.
Aynen öyle. Tek fark kameraların olması.
no camera. So this is the last thing that we put because it's easy to,
Kesinlikle. Kabağı çok çabuk piştiği için en son ekliyoruz.
Dear Ambassador, may I ask you one more question about Morocco, because it is something curious for me, actually,
Sayın Büyükelçim, Fas ile ilgili bir soru daha sorabilir miyim?
Yes.
and I think it would be helpful in terms of sharing experience.
Aynur'la birlikte bu konuyla çok ilgileniyoruz. Bir röportajınızda Fas'ın şu anda Yeşil Fas projesi kapsamında hibrit bir enerji sistemi kurduğunu belirtmiştiniz.
In one of your interviews, you mentioned that Morocco now is building hybrid energy system, and there's a project called Green Morocco. Mm-hmm.
Bize bu konuda
Uh, could
Oh, wow.
daha fazla bilgi verebilir misiniz?
you please tell us more about it?
So we, as you know, as you've been reading, I'm sure, Morocco, we don't have any oil, any gas.
Elbette Fas'ta petrol veya doğalgaz olmadığını da okumuşsunuzdur.
Only in gas station you have oil and gas.
Bu bağlamda sözde enerji bağımsızlığını sağlamaya çalışıyoruz.
So the idea was to how to make our energetic independence. So we started this project twenty years ago, and today Morocco, more than forty-five percent of our electricity is coming from sun and wind.
Yenilenebilir enerji kaynaklarına yolculuğumuz yirmi yıl önce başlamıştı ve bugün elektriğimizin yüzde kırk beşinden fazlasını güneş ve rüzgar enerjisinden alıyoruz.
And this project is to extend it to seventy-five to eighty-five percent. The project is to how to transform this energy that you have more than what you need of energy during the day, and you take this energy for the night.
Proje kapsamında bu rakamı yüzde yetmiş beş seksen beşe çıkarmayı hedefliyoruz.
The solution is what we call hydrogen, uh, energy.
Projenin bir diğer amacı da şu, gündüz kullanılmayan enerjinin gecede kullanılmasını mümkün kılmak istiyoruz.
During the day, you split the water, which is H two O, into hydrogen and oxygen.
Biz buna hidrojen enerjisi diyoruz.
Yeah.
So you have oxygen, which is used for your industry, and you have hydrogen that with compressed, with high compressor, becomes like water, it's liquid, and this liquid, you can stock it
Yani gündüzleri suyu hidrojen ve oksijene ayırıyoruz. Hidrojen daha temiz bir yakıttır ve yenilenebilir enerji kullanılarak üretildiğinde zararlı emisyonlar oluşmaz. Bölünme sonucunda sıvı
Yeah.
as, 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 as much as you want.
halde hidrojen elde ederiz ve depolanabilir.
And during the night, you just re-put the hydrogen with the oxygen, and it gives the energy that was
Geceleri hidrojen gece kullanılabilecek
That is
taken in the
enerjiyi
needed.
beginning, get back the energy, and you use the energy by night.
oluşturmak için tekrar oksijenle birleştirilebilir.
So this is the technology that has been...
Süreç böyledir.
Uh,
Çok yaratıcı.
Very smart.
And I think it would be like a good example to experience for us, because
Bunun Kazakistan için harika bir örnek olacağını düşünüyorum. Çünkü petrolümüz ve doğal
Yes.
uh, although we are an oil and gas country, we also trying to achieve like carbon neutrality by twenty sixty.
gazımız olmasına rağmen iki bin altmış yılına kadar karbon nötrlüğe ulaşmaya çalışıyoruz.
So your experience
And you might you might know that we also, our country also has plans to uh, build a green hydrogen here in uh, on,
Muhtemelen Mangistau ilinde de yeşil hidrojen üretimi kurmayı planladığımızı belki duymuşsunuzdur.
in
on our territory in Mangistau region, where it's like vast territories,
Mm-hmm. Yeah.
Genel olarak yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımında olduğu gibi büyük bir potansiyel var.
it's the uh, the Caspian Sea over there. And there is like, you know, very big potential in developing green energy and renewables.
Kazakistan ve Fas'ın bu alanda işbirliği kurabileceğini düşünüyor musunuz?
What do you think about, you know, possible partnerships between Morocco and Kazakhstan in the sphere of energy?
we are working on partnership, uh, at industrial uh, level.
Şu anda sadece yenilenebilir enerji kaynakları alanında endüstriyel düzeyde işbirlikleri kurmaya çalışıyoruz.
Of course, we didn't how Morocco invests a few billion dollars to develop this, uh, technology of hydrogen with uh, different partners from all over the world.
Fas, yabancı ortaklarıyla birlikte yeşil hidrojen teknolojisine birkaç milyar dolar yatırım yaptı.
And you know, today, uh, to achieve the stability in the world, food will be the main problem,
Ancak bunun yanında çözmek istediğim başka küresel sorunlar da var ve bunlardan biri de gıda güvenliği.
Yeah.
Yeah, it's very important.
because, uh, you need to feed.
Yeah.
Today, for example, Africa is eight hundred million, uh, people.
Sonuçta nüfus her yıl hızla artıyor. Örneğin bugün
In,
And it's growing, yeah.
Afrika'da yaklaşık sekiz yüz milyon insan yaşıyor ve yirmi yıl sonra bu rakam bir buçuk milyar kişiye çıkacak.
in twenty years, it will be one point five billion. So it's doubling within twenty years. How are you gonna feed these people?
This will be the beginning of a lot of work, I think, because water is something going uh, rare with the climate change.
Bütün bu insanların nasıl besleneceği sorusu ortaya çıkacak. İklim değişikliği gerçeğinde pek çok kaynak arasında suda su kaynaklarının durumunu daha da kötüleştiriyor.
Uh, people need to, uh, uh, to, to eat. Then they, you will have these people leaving their country to go to other countries
Genel olarak insanların yemek yeme ihtiyacı vardır ve kaynak, yiyecek, iş, bazı
Yes,
because they don't have job, they don't have food, they don't have minimum security for their families.
asgari koşullar ve aileleri için güvenlik sıkıntısı nedeniyle göç başlar.
So this is the main uh, uh, investment that Morocco is, is doing uh, for having special uh, fertilizers for special soils, for special, yes, a little bit less.
Bu nedenle Fas artık böyle soruna özel önem veriyor. Topraklarımız için özel gübrelerin geliştirilmesine büyük yatırımlar yapılıyor. Evet, ısıyı kıstığınız için teşekkürler.
This is good.
And we should learn, yes, uh, we should learn how to cooperate, how to manage these um, sources, natural
Sizin ülkenizden öğrenmeliyiz ve su gibi doğal kaynakların kıtlığı sorununu çözmek için birlikte çalışmalıyız.
Because
sources like water, like, you know.
Yes.
water scarcity is actually uh, also one of our concerns,
Genel olarak Orta Asya bölgesi gibi Kazakistan da su
Yeah, it's very
especially in
kıtlığından
topical issue.
Central Asian region, yes, and U N predicts that there's gonna be a deficit of water by twenty thirty, so
endişe duyuyor. Birleşmiş Milletler tahminine göre iki bin otuz yılına gelindiğinde su sıkıntısı yaşanacakmış.
But when I see the meters of snow you have, I don't know from where you are uh, this scarcity.
Dışarıda çok kar varken nasıl yeterince suya sahip olamadığınızı anlamıyorum. Metrelerce yükseklikte eğer Fas'a giderseniz kuru topraklara bakarsınız.
You go to Morocco, you, when you see a dry place, two hundred percent you will feel that it's very dry.
Toprağın çok kuru olduğunu mutlaka anlayacaksınız.
Yeah. So water management, food security are the, the big topics that we can, you know,
Su yönetimi, gıda güvenliği ve yenilenebilir enerji gibi önemli konularda
Yes.
uh, cooperate, work together.
işbirliği yapabileceğimiz anlamına geliyor.
We are also having a few programs uh, of uh, exchange of students, because the best ambassador for me uh, of a country is when you receive a student from abroad.
Evet, ayrıca çeşitli öğrenci değişim programları da bulunmaktadır. Benim için en iyi elçi yurt dışına eğitim için gelen öğrencidir.
He is the ambassador of his country for two, three years until he finishes his studies.
Orada okuduğu iki üç yıl boyunca ülkesini temsil ediyor.
Yeah.
But when he go back to his study, he's the best ambassador a country can have, because every time there is a project, he will think, wow, I made my studies here, so they have programs here.
Memleketine döndüğünde eğitim gördüğü ülkenin elçisi olur. Bazı iş projeleriyle karşılaştığında yurt dışındaki deneyimini hatırlıyor ve edindiği bilgileri uyguluyor.
Let's go back where I made my studies to bring uh, what I see, what, what I, I, I learned.
Çok basit ve etkili
simple and effective way.
Yes.
bir yöntem.
Yeah.
And I think Kazakhstan is doing a great job there, uh, there because the number of universities is increasing a lot.
Bence Kazakistan bu konuda mükemmel bir iş çıkarıyor. Orta Asya'nın her yerinden ve diğer yabancı ülkelerden gelen öğrencilerin burada eğitim görmesiyle üniversitelerin sayısı hızla artıyor.
You receive students from all over Central Asia and moreover other countries. And I think this is a very, very good move to form your future ambassadors.
Bu da Kazakistan'ın gelecekteki büyük elçilerini yetiştirmenin çok etkili bir yoludur.
We can keep it like this for thirty minutes.
Yemeğin otuz dakika
Yep.
And after that, it's almost ready.
pişmesine izin verelim. Bundan sonra yemek neredeyse hazır olacak. Öyle mi?
And one more stage before that will be.
Başka neler kaldı?
Yeah, the more stage is the couscous.
Evet, lezzetini arttırmak için kuskusa zeytinyağı eklememiz gerekir.
I will uh, uh, turn it with olive oil
Uh,
Tamam, anlaşıldı.
to give, give it best flavor, and then we can arrange the
Daha sonra yemeği servis ediyoruz. Peki, kuskus hazırlanırken size Fas mutfağına dair bazı ilginç gerçekleri anlatayım.
And while we're waiting for our dish to be cooked, let me share with you some interesting facts about Moroccan cuisine.
Büyük ticaret yollarının olduğu dönemde Fas, Sahra'yı geçen kervanlar için önemli bir rol oynar.
Great trade routes, Morocco was a key stop for caravans crossing the Sahara. Spices, sugar, tea, and exotic fruits passed through Morocco, leaving a lasting influence on its cuisine.
Baharatlar, çaylar ve egzotik meyveler Fas'tan geçerek Fas mutfağı üzerinde kalıcı bir etki yaratır.
These trade links introduced new ingredients like spices from India and sugar from the East, which contributed to the development of more complex and layered dishes that define Moroccan cooking today.
Ticari bağlantılar, Hindistan'dan gelen baharatlar ve Çin'den gelen şeker günümüzün Fas mutfağının öne çıkanları olan daha karmaşık ve çok yönlü yemeklerin yaratılmasına katkıda bulunan yeni malzemeleri tanıtır.
Nane çayı ülkede on dokuzuncu yüzyılda İngiliz etkisi sayesinde popüler hale gelmiş olsa da Faslılar bunu kendilerine ait hale getirmiş ve sevilen bir kültürel geleneğe dönüştürmüşlerdir. Nane çayı Fas misafirperverliğinin bir sembolü haline gelir ve kendine özgü servis tarzı ziyaretçileri cezbetmeye devam ediyor. Çayı çok yüksek bir yerden ince bir dereye dökmek gibi gelenekleri vardır. Sıvı altın olarak da bilinen argan yağı da Fas'ın diğer bir hazinesidir. Fas dünyada argan ağacının yetiştiği tek yer olup yağ geleneğe göre çoğunlukla berberi kadınlar tarafından elde edilir. Bir litre yağ elde etmek için yaklaşık otuz kilo meyve gerektiğini biliyor muydunuz? Sadece birkaç damla argan yağı salatalara ve yemeklere lezzetli bir aroma katabilir ve onu vazgeçilmez bir malzeme haline getirebilir.
So we're back in our kitchen and our dish is finally done and cooked.
Böylece yemeğimiz tamamen hazır sayılır ve güzelce süslendi bile. Sayın Büyükelçim, lütfen yemeği izleyicilerimize tanıtır
So dear Ambassador, please present it to our viewers.
So this is what we call a tagine.
mısınız? Bu kalıplara tajin denir.
A tagine is, uh, something in, in clay, and we use it a lot in Moroccan uh, cuisine because it has very good, uh, way of cooking very slowly, and you know, vegetables need to be cooked slowly to,
Elle yapılan seramik kalıplardır. Fas mutfağında sıklıkla kullanılır. Çünkü böyle yemeklerde yemekler uzun süre kaynatılabilir
Yes.
to, to, to still have all the vitamins and the taste.
ve çok lezzetli olabilir ve yavaş pişirme işlemi nedeniyle ürünlerin tüm faydalı özellikleri korunur.
And also because there is this form of, uh, tagine, it takes all the heat inside and stay.
Ayrıca koni şeklindeki kapta yemek daha uzun süre sıcak kalır.
Oh, wow, look at our dish.
So
So now, um, we are inviting you to our dinner table to try our dish today, but we will serve it to, to the plate and we will try it.
Ne güzel, bakın neler yaptık Sayın Büyükelçim. Şimdi sizi harika yemeği birlikte tatmanız için sofraya davet etmeme izin verin.
Yes.
Çok iyi.
So, dear Ambassador, Aynur, we are finally here, the most delicious part of our show.
Sayın Büyükelçim Aynur, nihayet programımızın en lezzetli kısmına ulaştık. Fas'ta buyurun anlamına gelen marhaba kelimesi vardır.
as we say in Morocco, marhaba, that's mean welcome.
Afiyet olsun.
What do you think about it, Doreen?
Beğendin mi Dauren?
So my first experience with couscous is actually quite amazing.
Aslında kuskusu ilk denemem. İnanılmaz lezzetli. Teşekkür ederim.
Mm-hmm. Thank you very much.
The texture is very soft,
Yemek çok hoş duruyor. Tabii ki çok
Mm-hmm.
so, you know, and it's very, very tasty.
lezzetli. Umarım size Fas'a seyahat etme
So I hope now you have, uh, the impression to go to Morocco.
ve bu yemeği ortaya çıktığı yerde deneme konusunda ilham verir.
You, you eat, eat it the right place where it should be.
Mutlaka.
Yeah, yeah.
Yes, exactly. And with, uh, visa-free regime, it will be, you know.
Elbette. Özellikle vizesiz
<laughs>
With your help, yes, <laughs> we will be able to visit Morocco.
bir rejimle bunu başaracağız. Daha sonra çok kolay olacak.
And we also have something to, uh, tell you about.
Size Kazak geleneksel mutfağından bir şeyler ikram edelim.
Uh, we have very delicious and traditional taste here, uh, and this, uh, amazing, uh, tari pies.
Bunlar geleneksel tatlılar ve çay için atıştırmalıklardır. Ama darıdan yapılan bir torta, darı en sevilen Kazak lezzetidir.
So it's pie, but inside you can see, uh, the national Kazakh ingredient, which is
Elle işlenmiş, kızarmış darıdır.
Mm-hmm.
İşte daha önce
called tari.
And this is what we mentioned uh, earlier.
bahsettiğimiz bağırsaklar.
Yes, we
Uh,
Evet evet, aynılarından bizde de var.
have the same.
Sadece ponçik şeklinde.
It's uh, like a donut, and we call it sponge.
Biz buna sfinç diyoruz.
And it's exactly the same, sponge.
Sfinge. Mm.
yeah.
Evet, tadı aynı.
Yeah, exactly the same thing.
Tatlı çok lezzetli.
Excellent.
Darıdan buradaki herhangi bir mağazadan satın alınabilir mi?
You can find these in any uh, shops or? Uh...
Evet, elbette.
In bakeries,
Okay.
Mm-hmm.
something,
So, dear Ambassador, before uh, we finish, we've got one more present for you.
Sayın Büyükelçim, vedalaşmadan önce size programımızdan küçük bir hediye takdim edeyim.
Actually, here you can also find some our sweets.
Bunlar milli tatlılardır.
This is for you.
Oh.
Please share it
Harika.
Uh, you want me to get kilos, huh?
with your
Kilo almamı mı istiyorsunuz?
yeah. Of course.
Hayır, öyle demeyin.
<laughs> Right.
Tekrar teşekkür ederim Sayın
So thank you again, Mister
Thank you for
Büyükelçim.
Ambassador, for sharing your time with us,
welcoming me.
Harika tarifi bizimle ve izleyicilerimizle paylaşmaya zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.
for sharing this wonderful recipe and this dish today with our audience as well.
Programın daha fazla bölümünü kaçırmamak için SilkWay T V kanalının sosyal ağlarını takip etmeyi unutmayın.
So this is it. For more episodes, please follow uh, our social media platforms on SilkWay T V channel. See you there. Bye-bye.
Görüşmek üzere.